Salavat-ı şerifeleri artıralım. Şaban Şerif'te salavat-ı şerife okumanın fazileti. Cafer-i Sadık Efendimiz radıyallahu teala İmam-ı Azam Efendimizin şeyhidir, üstadıdır, Nakşi tarikatımızda, silsilemizdedir. Efendim, İmam Cafer Sadık Efendimiz. Öte yandan Ebu Yezid el-Bistami tarikat silsilemizde de Beyazıt Bestami Hazretleri'nin şeyhidir. Hem mezhebimizin imamı Ebu Hanife radıyallahu anh'ın şeyhidir, hem tarikattaki silsilemizdeki Ebu Yezid el-Bistami Hazretlerimizin şeyhidir. Yani Cafer-i Sadık çok acayiptir. Ehli Beyt'in imamlarında onun gibisi yok. O buyuruyor, o rivayet ediyor. Her kim men salli alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi Şaban. Bunu daha hiçbir kitabımda yazamadım. Ben kendim tabii kitaplarımın hepsinde. Dünya kadar kitap görüyorum. İmam Kastalani Mesalikül Hunefa isimli böyle kalın bir eseri var salavat-ı şerife hakkında. Onu da yeni gördüm ya. Her kim Şaban ayında fi kulli yevm her gün seb'amiyet merra yedi yüz kere salavat okursa. Ya yedi yüz kere salavat. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Hadi ve sahbihi de demesen bile hani vakit darlığında ve ala alihi mutlaka din ehli beyt ayrılmaz. Ve ala ali ve sellim. Yani saniye tutuyor. Kaç saniye tutuyor? Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellim. Kaç saniye tutuyor? He? Tamam, üç, yedi yüzden çarp saniye. üç kere yedi yirmi bir ne eder? He? iki bin yüz saniye kaç dakika ediyor? Bir hesap çıkarın mesela. He? otuz beş kırk dakika. O benim okuyuşumla. Siz onu on beşe indirirsiniz. Sizi ben biliyorum ya. Bir namaz kılıyoruz yan yana, görüyoruz birbirimizi yani. <laughs> Efendim, neyse. Şimdi ee, sen ne yapacaksın? Şaban ayı her gün. Şimdi geçen geçti. Hadi geriyi kaza da edin demeyeceğim. Çünkü neden? Yeni duyduk. Duyup da şey etseydik kaza olurdu. Yeni duyduk değil mi şimdi? Yeni duyduk. Bundan sonra kalan işte on altı on yedi günümüz var. yedi yüz kereden her gün salavat Şaban ayında yapabilir miyiz acaba? Ömür boyu demedik ya. Şimdi ben sizin psikolojinizi çok iyi bilirim. Eğer dersen ki ömründe her gün, sen dersen ki hiçbir gün. Eğer dersen ki on gün, sade on gün, adam der ki en azından bitiyor. Bu namaza başlayanların çoğu niye başlamıyor biliyor musun? Bitmiyormuş diye.
Onun için ben de size gün veriyorum. Ramazan'ın birinde yapmıyorsun abi. Bak Ramazan bir diyene kadar. Bunu yaparsak ne oluyor? Yüvekkilullahu melâketehu liyusuluha ileyh sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala bu yedi yüz salavata Şaban ayında okunduğu için özel melekler görevlendiriyor ve bu melekler ne yapıyor? Bu melekler o salavat-ı şerifi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaştırıyorlar ve te'arucu ruha Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bizalik. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhu şerifine bu yedi yüz salavat özel melekleri var bunun. Özel meleklerle ne yapılıyor? Ulaştırılıyor. Sümme emurullahın yestağfirulu ilâ kıyame. Şimdi bu yedi yüz salavattan her gün melekler yaratılıyor. Özel melekler yaratılıyor. Bu yedi yüz salavatla görevlendiriliyor. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna ulaştırıyorlar. Ve bu melekler sonra ne, ne iş yapıyorlar? Ne iş yapıyorlar? Bizde olsa memurları ne yapıyorlar? Adam efendim diyelim ki aşçı patates soyacak. Baktılar ki boş duruyor. Böyle değil mi? Askeriyede de olur, emniyette, her yerde var bu. Memuriyetlerde ekseriyetle. Veya özel şeyde de, sektörde de olabilir. Adama dediler ya madem boşsun, gel şurada bir de çay ye, çay dağıt. E adam da diyemez ki şimdi ben patatesleri soydum, ben çay dağıtma görevlisi değilim dediği anda kapının önüne. Değil mi? Zaten kapıda dolu iş arayan var. Onun için şimdi Allah Teala'da böyle bir şey olur mu? Yani melekleri yarattı bu salavattan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna ulaştırdı. Tamam. Ondan sonra ne oldu? Şaban bitti. Mevla da o meleklere der mi ki gidin şurada canı, can çekişen, canı çıkmayan biri var, bununla uğraşın. Azrail aleyhisselama yardım edin, şunu sökün. Canını sökün. Der mi böyle bir şey? He? Mevla'nın bütün meleklerin görevleri bellidir. Hiçbiri birbirinin işine gitmez. Ve mâ minnâ illâ lehu mekâmun ma'lûm. Saffat suresinde meleklerin sözünü Mevlamız buyuruyor. Ne buyuruyor Kur'an'da? Hepimizin makamı malumdur, işi gücü bellidir, yeri durduğu noktada bellidir. Kim oradan aşağı ileri yukarı da gidemez. Onun için insan makamını yükseltebiliyor. Melek makamını yükseltebiliyor mu? Yükseltemiyor. Bir melek dördüncü kat semada kıyamete kadar secde yapsa beşinci kata çıkabilir mi? Çıkamaz. Makamı malumdur, asla çıkış yok. Çünkü neden? Meleklerde ne yok? Cihat yok. Ne demek? Zorlanma yok. Zahmet yok. Yani melek yemek istemiyor, içmek istemiyor, hanım istemiyor, canım istemiyor, bir şey istemiyor. E canı bir şey istemeyen devamlı secdede durup orada da zevk alıyorsa Mevla da buna ne vermiyor? Derece vermiyor. Sevap vermiyor. Ne lazım ona? Sevap. Anladın mı?
Ama insan ne yapıyor? Bir salı günü oruç tutacak, şimdiden kara kara düşünmeye başlıyor. Berat gecesi yüz rekat namaz geliyor. Ben bunu nasıl yapabilirim diye, on rekatlık bir rivayet yok mu diye arıyor. Onun için insanın zahmeti çok. Ya oruç tutacağız, hadi tutalım da karılara bakmadan nasıl duracağım diyor. Öbürü de oraya takmış. Adam fıldır fıldır bakıyor, sağa sola bakıyor. Yani orucunda değilim de diyor, nasıl bakmadan duracağım diyor. Bazısı da oraya takık yani. Bazısı dedikodu yapmadan duramıyor. Gıybet etmeden duramıyor. Bizim koca karılarımız bile dedikodusuz yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Ekmek kadar lazım bu topluma dedikodu. Ekmek kadar, nefes kadar lazım dedikodu. Yaşayamaz ya. Ne yapmış? doksan yaşında nene, seksen beş ara, seksen doksan arası. C H P'li adam anlatıyor. Diyor ki, milletvekili beni çağırdı kapıdan diyor. Referandumdan önce. Demiş gel gel. Dedi, beni niye çağırıyor? Baktım kapalı mapalı bir nene diyor. Dedi ki diyor ben hayır vereceğim ha. O da dedim diyor, ne verirsen ver bana ne? O da dedi ki diyor, ama millete demiyorum ha. Ne diyorsun demiş, evet veriyorum diyor. Niye öyle yapıyorsun sen doksan yaşındasın, çoluğun var çocuğun var, ne olur ne olmaz. Buralar küçük yerler demiş. Peki nene beni ne çağırdın da işimden ettin demiş. Ben de orada birkaç kişiye kendisine göre tebliğ yapmaya çalışıyor yani C H P'li zihniyetiyle. Nene dedi ki diyor, birine demem lazım, çoluğuma çocuğuma bile diyemiyorum diyor. Çatlayacağım yoksa dayanamadım demiş. Çatlamak üzereydim demiş, evladım hele gel demiş. İlla birine bir şey anlatacak yani. Nenemiz, dedemiz. Allah Allah, ne veriyorsan ver git. Ne adamı işinden ediyorsun yani? E şimdi, mesele ne? Oruç tutmak değil. Mesele, konuşmadan nasıl duracağım ya? Ya sen mübarek Müslüman, iyi bir şeyler konuşamıyor musun? İyi bir şeyler. Konuşma yasağı yok oruçta. Sabaha kadar konuş. İş arkadaşına namazı anlat. Yandakine Berat gecesini anlat. Şunlar şunlar affolmayacak maddeleri anlat. Ben sana dolu malzeme vereyim yani. on saat konuşacak kadar kitapta yazı var. Ama onu konuşmak sayılmaz ki. Mutlaka şu şunu yemiş, bu bunu demiş, şunu yapmış, bunu yapmış. Bunları konuşmasa konuşmuş saymıyor kendini adam. Onun için sabredeceğiz. Ne buyuruyor? El imanu nisfani fe nisfun fi sabr ve nisfun fi şükür. İman iki parçadır. Yarısı sabırdadır, yarısı şükürdedir. Çünkü insanın başına ya sevdiği iş gelir ya sevmediği iş gelir. Sevdiği iş gelen elhamdülillah diyecek, sevmediği iş gelen inna lillah diyecek, razıyım Allah'ım senden diyecek. E iman budur.
O zaman imanın yarısı sabır. Sabır ne? Haram konuşmamak işte, dayanmak, tahammül. Haram yememek, haram dememek, harama bakmamak, harama el uzatmamak. Öyle mi? Yani şimdi kadınlarla erkeklerin tokalaşmaları caiz midir? He? Caiz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kadınla tokalaştı mı? Hayrettin Karaman fetva veriyor. Nasıl yapacağız şimdi? Kim takar onu diyeceğiz, değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Mâ lemiset yedu Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yedemratin lâ temliku rikkâkat." Ayşe annemiz buyuruyor, nikahına malik olmadığı hiçbir kadına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eli değmedi. Sen ondan daha mı mübareksin? Tutmayacak. Namehreme el tutan ne olur? Ateş parçasına tutmuş olur. E biz satranç işinden az daha mahkemelik olduk, nelere gidiyordu iş. Helalı haramı diyemeyecek hale geldik memleket. Ha bunu da diyemeyeceğiz. Diyeceğiz. Diyeceğiz. Namerem kadınlara el tutmak caiz değildir. E, oruçluyken bunu tutarsan ne olur? Yani oruçluyken orucun bozulmaz. Sevabı batıl olur. Orucun kazaya gitmez. Ama sevabı batıl olur. Bak on bin sene diyoruz, yüz bin sene, dört üç yüz bin sene. Kolay mı veriliyor bunlar? Takva ile tamamlayana veriliyor bunlar. O zaman haramdan sakınacağız. Onun için insanlar alışkanlıkları var. Ben nasıl duracağım? Yani mesele oruçtan ziyade Recep ayının oruçları, bu mübarek ayının oruçları, gökte makamları var, kapıları var. Eğer sen takva ile iftarını tamamlarsan o kapı dile geliyor semada. Diyor ki Rabbin seni mağfiret etsin, beni tamamladın diyor. Eğer orucun iftarına kadar haramlara düştün, yani takvaya riayet edemedinse o gökteki kapı ne takal bab ve yekul hadiatke nefsük. Kapı dile geliyor, ne diyor? Nefsin seni aldattı, sen kendini oruç tuttum sandın diyor. Sevabın batıl oldu diyor. Mevla'nın makamları dile geliyor yani. Kabul makamları var. Çünkü gök kapıları ne demek? Kabul makamları. Oradan giremezsen reddoldun demek. Şu kapı ne için? Ha bu kapıdan giremedim, dışarıdasın. Onun için oruçun icabet kapıları bize açılsın istiyorsak mutlaka takva ile tamamlayacağız. Şimdiden Ramazan'dan evvel bunları konuşalım. Çünkü bir de Ramazan Şerif orucu görüyor. Onda tak haram işlemek hepten beddua. O Ramazan'ın bedduası yani. Orucun bedduası. E biz bunun için oruç tutuyoruz. Onun için efendim sen yedi yüz kere salavat-ı şerife Şaban Şerif ayında her gün okursan bunun özel meleklerini Mevla görevlendiriyor. Bu melaike o salavatı alıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruh şerifine arz ediyor. Ondan sonra o melekler boşta kalıyor, ne yapıyor?
Ne dedim? Yani işte hem mübarek oruçlarınızı tutun, hem Şaban Şerif'te haramlardan sakının, oruçluyken haramlardan sakınından oradan öbür taraflara gittim. Geldik buraya, bir de ne yapalım? Oruçları tutalım. Haramlardan sakınalım, salavat-ı şerifi artıralım. Bu noktada bu melekleri Mevla ne yapmıyor? Başka bir işte istihdam etmiyor. Yani abi senin işin yoksa gel şu masada şu işi yap şeklinde Mevla'nın böyle bir işleri yoktur. Her melek, sayısız melekleri var. Kendinden başka meleklerinin sayısını kimse bilmiyor. Cebrail Aleyhisselam'a bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Bedir Muharebesi'nde Ekdim hayzum diye bir ses işittik. Meleğin biri sürdü atını gavurların üzerine. Sesini sahabe duydu. Bu melek kimdi ey Cibril diyor. Hazreti Cibril de diyor ki mâ külle ehlis semâ a'rifu. Ya Resulallah, ben göktekilerin hepsini tanıyor muyum ki bana soruyorsun? Yani Cebrail Aleyhisselam gibi bir yüce melek, Allah'ın indinde en üstün melek, gök ehlinin tamamını tanımıyor. Bu itibarla bu melekler ne iş yapıyor? Allah Teala meleklere buyuruyor ki, madem öyle bu kulum, benim Habibimin, sevgilimin sallallahu teala aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif ayında ona salavat-ı şerife emrinin nazil olduğu şu mübarek ayda her gün yedi yüz salavatı Şaban bitene kadar, Ramazan'a kadar yani her gün okudu. Şimdi de siz onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arz ede, arz ede, arz ede vazifeniz vardı. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem de dua etti ona. O salavat-ı şerif okuyana. O zaman şimdi ne yapacaksınız? Bu kulumun günahları var. Kul kusursuz olmaz. yedi yüz salavat okudu diye günahsız da durmaz. Bu kulumun günahlarının affı için devamlı Ya Rabbi bu kulunu affet. Ya Rabbi bu kulunu affet. Yusuf oğlu Ahmet'i affet. Allahümme gfir li abdike. Ahmed ebni Yusuf mesela. Benim hakkımdaki dua böyle oldu. Senin hakkındaki falan oğlu falan. Ya Rabbi bu kulunu bağışla. Ya Rabbi bu kuluna rahmet et. Ya Rabbi bu kulunu temizle. İstiğfar edeceksiniz. Ne zamana kadar? E Şaban bitene kadar. Değil. Adam ölene kadar. Değil. İlâ yevmil kıyame. Kıyamet günü mahşere çıkana kadar sizin tek vazifeniz var. Özel görevlisiniz Şaban ayının salavatıyla beraber. Bu kulun affı için istiğfar edeceksiniz. Bu adamda günah kalır mı? Bu adam mahşere günahkar çıkar mı? Günahsız ağızdan meleklerin affını istediği adamda daha azap olur mu? O zaman kardeş, diyorum ya, bu kârları kaçırma.
Bu menfaatlerden kendini mahrum etme. Bak dünyada birçok marka araba istiyorsun, çanta istiyorsun, telefon istiyorsun, ne hayaller kuruyorsun. beş on sene para biriktiriyorsun, bazı kere telefon alıyorsun. Bazı telefonlar var üç bin lira. Bazı kere yirmi sene, otuz sene para biriktiriyorsun, bir araba zor alıyorsun. elli sene, altmış sene çalışıyorsun, bir daire zor alıyorsun. Üç odalı, iki odalı. Bak, bütün ömrünü bu dünyanın şöyle peşinde koştuğun iki üç malı mülkü için harcadın, gittin kardeş. Sonunda ebedi ahiret var. Sonsuz hayata gidiyoruz. Çok ameli salih lazım. Çok hayrat-ı hasenat lazım. Çok sevapla gitmemiz lazım kardeşim ya. Kazanalım. Kaybedersek dönüşü yok, telafisi yok.